Köyde geldiğimiz yere bak abi, dağ başında bir tane evdeyiz. Tatlı. Tatlozmuş yani bunun da ismi. Bugün topladığımız mangostinler bak. Ben bunu hiç sevmedim ya. Tadı var ya, böyle soğana benziyor. Acayip kokuyor bu. Abi atladım rotarı şimdi. Bir tane okul buldum, okul bahçesi. Çok güzel spor yapılıyor orada. Manzarayı göstereyim size. Şimdi mangostin tarlasına geldik. Gördüğünüz gibi burada arkadaşım tek tek alıyor bunları. Da bu ağaçlarda pek şey yok şu anda. Meyve yok. Bu mangostinden fazla yok şu ağaçlarda. Onun nedeni de şu an sezon değilmiş. Bir de çok pahalı yani şu an mangostinin fiyatı. Pahalı yani. Topladıklarımız böyle. üç beş tane var zaten, çok fazla yok. How much one, for example this one kilogram now?
One kilo, one hundred baht.
one hundred baht.
One kilo.
No, one kilo. This one.
Almost five.
Almost five. Yeah? This is almost two, two hundred gram
No, no, I said, I know I said five oh.
piece.
Yes. One kilo.
Şu an bayağı pahalı yani. Bir kilosu yüz bahtmış. yüz baht da yüz otuz T L. Zaten içinden beş tane çıkıyormuş. Yani bir kilodan. Yani şu yüz otuz T L şu anda. Bayağı pahalı bir meyve ve çok güzel tadı zaten.
หูฟังแล้วแบบ ฟังแล้วมันแย่ประวัติไง เฮ้ยผมข้างบนเยอะเลยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวค่อยขึ้นด้วยไงเอาชมพูนี่
Mangostin böyle toplanıyor demek ki.
But you know, have to be careful.
Ya, yeah, I just touch, I will do.
We have to you, down down.
Then crash. Uh-huh. Huh.
We have to like you know put and this one have to down like this and
Yeah. Yeah, it's here. I will do that.
and clip.
Yeah, but I just touch.
But if you touch, yeah, that's why we have to be careful because down like this cannot buy, uh, cannot sell because you will see the yellow outside.
Ah, okay, okay. Hı hı. Yeah, okay. Dokundum gitti zaten, yere düştü direkt. Çok şey bunlar da ya. İnce bir şey. Mangostin nasıl alınır abi, gel. Gel, gel, gel. Come, come. Bak. Burada gördün mü meyveyi? Bak ufak bir şey. Onu tuttun mu? Tuttum. Oh, tutamadım. Bir dakika. Aha. Heh, tuttum. Çektim. Bak şimdi. Bu meyvenin pahalı olmasının sebebi bu zaten. Bunu bak böyle tek tek toplayacağız.
Yapacak bir şey yok.
Sonra topladığımız meyvelerle şöyle güzel bir poz verdik. Teyzelerim de sağ olsun. Bana öğrettiler nasıl toplanacağını. Böyle son bir anı fotoğraf çekindik. Sonrasında dediler ki bir dağa çıkalım. Dağda bir ev var. Burada babam yaşıyor dedi arkadaşım. Çıktık. Teyzem de yolda susadı. Şu yapraktan su içti. Yani bildiğimiz yapraktan su içti. Dereden gelen suyu içti. Helal olsun teyzeme. Sonrasında zaman zaman geçiyor burada. Artık yoruluyorum yani gerçekten. Yani bir, bir buçuk saat falan tırmandık ve o kadar yokuş ki yollar. Yani normalde ben bu kadar uzun bir tırmanış hayatım boyunca yapmadım. İlk defa burada yaptık. Gideceğimiz yerde köyde bir dağ başında bir ev. Yani elektrik yok, su yok, hiçbir şey yok. İşte yavaş yavaş burada çıkmaya çalışıyoruz tabii. Ben acayip yoruldum. Gerçekten yoruldum. Bir de bana bir ayakkabı verdiler. Siyah ayakkabı. Onlarla hiç çıkamadım.
Köyde geldiğimiz yere bak abi. Dağ başında bir tane evdeyiz. Çok garip yani. Elektrik yok, su yok, hiçbir şey yok. Ev böyle. Şu genel sular dağdan geliyormuş. Dağdan geliyor. Mutfağımız bu şekilde. Evimiz de bu şekilde. Burası da bu şekilde. Köpek de beni ısıracak, az kaldı. <laughs>
ไม่ต้องนะแนนถ้าหนังก็ล่างนู้นไม่ใช่ใกล้ๆเอง
ใช่เดินลงไป
ไม่ไม่ไม่ไม่
Kola içmeye geldik şimdi. Böyle bir yerdeyiz.
เห็นอืมมีพ่ออยู่เลย พ่อ you don't give me
Because I too much, you know.
Kırmızı balık gölde.
You eat, you know? Yeah, okay. I take it. Okay.
ตั้งกล้องอยู่
Tatlı.
แต่ A bit.
Ama what is this? Ah, it's soaking beans. Sattos. Sattosmuş yani bunun da ismi. <laughs>
Thailand say สตอ
Sattos. Ha, mangostin. Bugün topladığımız mangostinler bak, bunları topladık, buraya geldik.
มังคุด
Şimdi bir tane bu evde yiyeceğiz.
Durian.
Ha, Durian da var orada.
ลูก ใหญ่ๆนี่ลูกนี้ ลูกโตๆนี่
Hı. Ha. Durian da var burada. Ben bunu hiç sevmedim ya.
ทุเรียน
Tadı var ya, böyle soğana benziyor.
สตรอ เบอรี่ ข้ามโลกแล้วเนี่ย
Acayip kokuyor bu. Ben bunu hiç sevmedim. Ablalarım bana meyveleri gösteriyor. <laughs> Tek tek. Şimdi deneyelim bakalım. Garip garip. Bir tane noodle gibi bir şey var bir de burada.
Biraz evde dinlendikten sonra tekrar yola çıktık. Bu sefer de Mangostin tarlaları varmış. Bir tane daha. Biraz daha tırmanmamız gerekiyormuş. Onları kontrole gittik bu sefer de. Buradan da bir yirmi dakika, bir yarım saat falan yürüdük. Tabi burada yine çok mutluyum yorgunluktan. E, klasik babalar yolda bir tane iki tane tahta parçası buldu. Onları taşıdık uzun uzun. yirmi dakika o tahta parçalarını taşıdık. Muhtemelen ateş yakacak onlarla. Klasik babalar işte dağda bayırda bir şey buldukları zaman affetmiyorlar yani. Direkt eve gidecek onlar. Sonra yavaş yavaş böyle aşağı doğru indik. Evimiz de bu şekilde. Evimiz o kadar garip bir yer ki ben hayatım boyunca böyle bir ev görmedim. Yani hiçliğin ortasında bir ev gibi. Ya o bahsettiğim ayakkabı var ya işte. Bana verdikleri siyah ayakkabı. Onu bağlıyor abim sağ olsun, Allah razı olsun. Sonra ise dönüşte Bir noodle yiyelim dedik.
Köyümüzün muhtar adayı varmış. Onun için seçime geldik. Bakalım. Şöyle bir alandayız. I, I don't know.
Cannot.
Aa, okay, okay.
เมกาล่า ใช่ไหมครับ
ค่ะ
Be- benim içeri girişim yasakmış. Se- Oy kullanmayacağım için muhtemelen beni şey yaptılar. Arkadaşın içeri girmesin dediler. Muhtemelen benim yasak.
โคนกันใช่ไหม อ่าไม่ไม่กินนี่หวาน อ๋ออ๋ออ๋อได้ ดูนี่ก็วันกินจ้าไปไม่กลัวให้หวาน
ค่ะแม่ เดี๋ยวหนูหนูเอามาให้ก็ได้ หนูไม่เอาสายชาร์จ เป็นของอะไร เอาไปเขาแบงก็ได้ใช่ไหมใช้ซี โอเค เดี๋ยวหนูเอามาให้
ใช่ เออแม่แม่มี ยู เอส บี
โอเค
Tek good video.
พูดไปดิ
นี่พามาเป็นเด็กเสิร์ฟค่ะ
Kardeşimizi yapalım bakalım. Köprünün açılışını da biz yaptık yani. İlk ben geçtim. Pek sağlam değil ama gene de gidiyoruz yani. Köyümüzün bir restoranı yani. Burada yardım ediyorum tabii gelenlere bana.
พนักงานเสิร์ฟ
Sawadika.
สวัสดีค่ะ
Sawadika.
พนักงานเสิร์ฟ
พนักงานเสิร์ฟโปรจัง
หล่อมากเลย
Hello.
<laughs> He say hello.
อ๋อตัวเองไม่ถึงสามแยกที่นอน ที่ใช่ไหมถึงลาเป็ดเลี่ยมลาเป็ดเลี่ยมมันชนกันมันมีขวามือ
Kapı David abim kamerayı da diyor şu anda. David, you like?
Yeah, it's good.
<laughs> Öyle. Ee, malzemelerimizi aldık. Şöyle biraz muzumuz var. Buzumuz var. Magnosin. Okey ama Magnosin bu dünyanın en güzel meyvesi ya. Gerçekten var ya. Bayılıyorum şuna. Bizim ihtiyacımız olan şu an muz. Mu, buz. Şöyle bir süt aldık dün. Şöyle meji. Bir tane de şöyle krem kremsi tarzı bir şey var. Where is machine? I have video. If you cut. <laughs>
หนูเอาก้อนเล็กๆมาแล้วแหละแต่ว่า
เฮ้ยรูประวัง
Kapı kap. Kapı kap. This one.
Abi atladım motora şimdi. Bir tane okul buldum, okul bahçesi. Çok güzel spor yapılıyor orada. Manzarayı göstereyim size gitmeden. Abi bakar mısın ya? Merhaba abicim, merhaba. Çok güzel ya. Sabahtan akşama kadar buralarda böyle motor sürerim yani. Sabahtan akşama kadar sürerim abi. Çok güzel ya. Sırf şu motorla çıkacaksın abi. Şöyle bir iki saat gezeceksin yani şu sokaklarda, anladın mı? Ara gazını da vereceksin abi. Hop aman abi geliyor. Tada filenin arasını buldum. Şimdi böyle bir okula geldim. Bugün dediğim gibi bugün burada seçimler vardı. Seçimleri açıklıyorlar galiba şu an orada. İşte şey kim oldu, muhtar kim oldu gibisinden. Ben de böyle bir okul parkı buldum. Burada kızlar var, çok tatlı. Burada şey yapıyorum işte kendim. Havadika. Kendim burada barfix çekiyor. Şurada. Şunu şöyle bir zincir var. Şunu şuradan katlıyorum. Ondan sonra burada bir barfix çekiyorum. Ondan sonra ne bileyim şurada garip şınav, şınav falan çekiyorum. Bir şeyler yapıyorum. Çok da yapacak bir şey yok zaten. Yapabildiğim kadarını yapmaya çalışıyorum. Şarkı budur yani. Seçimler bitti galiba. Kim birinci oldu ben de bilmiyorum ama arkadaki kalabalık dağıldı. Bugün öğrenirim. Ben birinciyi tutuyordum. Numara bir olanı tutuyordum. Numara birden beşe kadar vardı bakalım. Kim bilir hangisi kazandı. Pek spor da yapamıyor. Bugünlük de bu kadar. Dümenden de olsa yani iyi yaptık yani. Hiç yoktan iyidir. Almost five. Böyle toplanıyor demek ki.